Arkadaşlar merhabalar. Biz bugün böyle bir bayramın ikinci günü gezmedeyiz. Ören Kanyonu'na geldik. Buralar böyle olmazsa olmaz herkesin görmesini isterim. Çok güzel yerler. Sular zaten huzur. Suyu görünce dayanamıyor böyle. Sizi gezdireceğim şimdi. Bizim gittiğimiz yerlere doğru gidelim. Gel Bilal Bey. Çocuklar gittiler. Suyun olduğu yerde huzur var. Gösterdim ya güzel arkadaşlar. Şimdi daha göreceğiz. 300-400 metre gidiyormuş. 300-400 metre kadar gidiyormuş böyle kanyonun gidişatı. Ören Kanyonu. Fethiye yol üzerinden döndük. Ören Kanyonu'na doğru gezmeye çıktık.
İyi bayramlar. Evet. Maşallah suya bak ya. Adam suyu görünce içi açılıyor.
Bilal Bey şuna bakar mısın? Şuralara baksana.
Balık falan var mı hiç?
Şu an göremiyorum da yol boyu alabildiği kadar. Yani diyorum herhalde yurt dışına ithal ediyorlar.
Alabalık tesisi ya.
Alabalık tesisleri o kadar çok ki. Bu suyla alabalık tesisi kurulmuş her yere.
Evet, yavrular da önden gidiyor.
Onlar önde ne?
Su demek huzur demek.
Değil mi? Görünce çok mutlu oluyoruz.
Su demek hayat demek. Su demek mutluluk demek. Şu manzaraya bakar mısınız?
İşte yukarı dağları da göstereyim daha şöyle yukarıya doğru.
Orman, su. İki dağın arasında kalmışam, bülbül gibi
<laughs>
feryat etmişim.
Bülbül gibi daldan dala konmuşam diyor.
Bilal Bey'in müzikleri geldi aklına. Bilal Bey şunlarda da farklı kestane oluyor. Dağ kestanesi.
Şunlardan mı daha kestanesi oluyormuş?
Ben şeyde tanıyorum, televizyonda tanıyorum.
Ha şunlar. Ha.
Hı, aynen dağ kestanesi oluyor bunlarda galiba. Bildiğim kadarıyla arkadaşlar, ben öyle diyorum da bilen varsa da yazabilir. Şu anda üstünde de var. Ceviz mi yoksa ben kestane diye.
Ha. Yo, incir ya, incir ya.
Aa, incir. İncir. Kestane ağacına da benziyor ama incir.
İncir. İncir.
Dağ inciri galiba.
Teşekkürler reisim.
Elman geldi mi Bilal Bey? Dağ inciri.
Buyur.
Ay, teşekkür ederim. Sağ ol. Bak Yusuf'um inmiş aşağıya arkadaşlar. Ha, çocuklar hep iniyormuş. Biz de inelim hadi sizle beraber. Galiba şuradan iniliyor. Bilal Bey şuradan iniliyor. Nereye gittiniz? Gamze biz de mi oraya geliyoruz? Gamze. Tamam anne. Tamam anne. Nereye gidiyorsunuz? Galiba karşıda bir köprü var. Köprüden bir bakalım. Yoksa bu tarafa ineriz biz de. Evet arkadaşlar. Bu sular bizim orada olacak ki pancar eker kurudurlar. Dinamayı kurar kurar kurudur. <laughs> Burası son. Gidilmiyor buradan başka. Kanallar kurmuşlar. Şimdi şuradan inelim bak. Aşağıda çocuklar. Bilal Bey bu tarafa gel. Geleyim mi oraya yoksa şuradan çekeyim görünümü, dur. Bilal lütfen ne yapıyorsun? Çıktığı yere bakın Bilal'ın. İn Bilal aşağıya lütfen. Ne olur ne olmaz in aşağıya. Ha genişmiş gerçi de. Arkadaşlar bu kanyonu hiç kesmeyeceğim. Siz tam izleyin. Tam bir kanyonluk çekimimiz olsun. Sesim geliyor mu? Gürültüsü çok gürültülü aktığı için tam bir kanyonluk çekim olsun istiyorum size. Hiç kesmeyeceğim.
Bakın hala geziyor duvarın üstünde. <laughs> Biz geldik. Arkadaşlarla geliyoruz. Ay şunu bir an yılan sandım Kevser şu şeyi. Değnek var ya bak şuradaki duranın bir an yılan sandım.
Evet doğru.
Sen bir fotoğraf çek.
Öyle mi çekiyor taş atarken? Tamam.
Gel bir de fotoğraf çeksin gel. Biraz küçük taşlar at, küçük taşlar.
Bakın şöyle görün istiyorum. İzleyin. Sizler de rahatlarsınız inanın ki bunu izlerken. <laughs> Alptuğ. Alptuğ da suya taş atıyor. Çok heveslendi bu işe. <laughs> Resim çekiniyor çocuklar da. Bu su içiliyordur da çünkü dağlardan geldiği için.
Aa, sen de öyle atabilirsin.
Yapsana. Daha iyi yapar. Ha. Islanacak mı? Islanabilir.
Ve kanyonun bu tarafından ayrılıyoruz. Bak oğlum karşıya geçtiydi, geliyor şimdi. Yürüyerek geçti. Şuradan yürüyerek geçti. Demin geçişini çekemedim çok da arkadaşlar. Karşıları dolaştı geldi. Bu tarafta ne var diye. Biz geçmedik. Geliyor şimdi.
Bir de böyle gelin çocuklar.
Artık buradan ayrılıyoruz. Nasıldı oğlum oralar? <laughs>
Bunlar da benim ciğerlerim yani.
Cennet gibi.
Ciğerlerim.
Gerçekten değil mi ya?
Vallahi muhteşem.
Güzel yer.
Biz de inanamadık, baka kaldık buralara böyle. Kanyonu bitirdik arkadaşlar. Gidiyoruz arabalara doğru.
Ben yolun karşısına geçtim. Oradan biraz ileriye doğru yürüdüm.
Kanyon buradan böyle gördüğünüz gibi işte yol boyu devam ediyor.
Kardeşim güzeldi. Böyle daha sessiz, sakin. Çok güzel böyle çağlayan şeklinde yok.
Şey mi? Çağlayan şeklinde mi yoksa? Ha.
Daha sığ. Daha sığ. Aynen. Sığ değil de daha yavaş, sakin. Debisi düşüyor.
Oturacağın yere bak. Oturup dinleyeceğin yer.
Aynen böyle.
Gidiyor mu daha?
Gidiyor canım. Gidersen gidiyor.
Gidiyor değil mi?
Gidecek misin?
Bitişi yoktur onun çünkü o dağlardan sürekli geldiği için.
Taşlı mı yoksa düz mü?
Yol taşlı da.
Ay dur şu senin be.
Bilal Yiğit.
Şu ağacı gördün mü?
Oh, <laughs> oğlum da annesine papatya kopatıyor.
Aman annem, kuşum.
<laughs>
Öpebilir miyim?
Ben de kocaman kopardım.
Kocaman. Öpebilir miyim? Öpeyim.
<laughs> Annesine papatya kopartmış.
Teşekkür ederim kuşum.
Sarı papatya bu da.
Düşmesin diye böyle büyük kopardın. Tamam.
<laughs>
Değil mi? Burayı yukarı mı?
Çocuklar da gezdiği yeri anlatıyor Yusuf Lokman'a. Biz de gidelim şöyle.
Şöyle bakın.
Görüyorsunuz. Bakın devam ediyor. Gidiyoruz bunun dibinden böyle şimdi.
Tam şeylik yer ya. Kafa dinleyeceği.
Buraya sessiz sakin.
Neymiş acaba?
Böyle biraz daha iyi.
Aa, sarı papatya.
İşte ufak bir köprü yapsalar aslında. Ondan sonrası herhalde suyla gitmiyor.
Görüyor musun? Bak.
Karşıya geçmek için gerçekten ufak bir köprü olabilirdi.
Evet, daha güzel tam bir kanyon bak. Şu manzara görüyor musun?
Aynen. Şimdi daha şey. Şu hali daha iyi işte.
Hmm.
Değil mi? Oraya Yusuf'umun geçtiği yere bir şey
Bak şöyle manzaralar var bak.
Sonrasında suyla gitmedin değil mi herhalde?
yapabilirlerdi.
Yok yok, yürüyorsun ondan sonra.
İşte oraya.
Şuraya bak anne.
Allah'ım ya.
Cennet ya.
Telefondan telefona görüntü size.
<laughs>
Yusuf'umun gezip geldiği yerler. Orada bir köprü olsa insanların hepsi de geçer oğlum.
Evet.
Köprü olmadığı için maalesef.
Çok iyiymiş. Buraya bakmamışlar, yatırım yapmıyorlar ki. Bura aynısı yuvarlak çayda var.
Yavaş oğlum. Yavaş paşam.
Yuvarlak çay.
Bak ben de sana bir sürprizim var.
Babaanne. Ne sürprizim var? Aa, bana çiçek mi getirdin?
Sürpriz söylenmez.
Evet, çok teşekkür ederim babaannem, balım.
Sana bir sürprizim var.
Tamam.
Sana bir sürprizim var.
Hadi göster sürprizini hadi. Ay, çiçek sürprizin. Teşekkür ederim bal böceğim. Yanaklarından öpüyorum, bal yanaklarından. Yavaş. Aman. Bakın bir de vallahi o kadar büyük taşlardan.
İyi toparladın. Aynen.
Bu doğada çok gezmesinin avantajları Gamze. Gerçekten.
Biliyor taş toprağı.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs>
Bazı çocuklar düz yolda zor yürüyor maşallah oğlum. Geziyor ya böyle sürekli.
Evet.
Suların sesini duyuyorsunuz. Söylememe gerek yok. Bakın arkadaşlar böyle tesisler kurulmuş. Tesisler var.
Tamam şey vardı aşağıda Toros vardı, orada da gidebilir.
Gelenler var. Rahatsız etmeyelim. Çekim yapmayalım onlara. Şimdi başlayabiliriz.
Aa, orada da konuştuk da daha gelemedik.
Böyle alabalık tesisleri. Buralar lokanta, kafe. İstediğiniz gibi yiyip içip buralarda oturabiliyorsunuz. Böyle gidiyor, yol boyu gidiyor. Bayağı gidiyor dağların dibinde. İstediğiniz zaman bak şuradan aşağıya doğru inebiliyorsunuz.
Ya sen balıktan çekeceğim mi? Uzatır mısın böyle? Sen bakacak mısın?
Balık mı var burada? Aa, tuttukları balıklardan. Buradan alıp pişiriyorlar taze taze.
Adamların
Getiriyorlar. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz mu?
Aracım hadi gel.
Burada zaten demiş, bahsettim ya. Kafe. Tesisleri de burada.
Balım oraya balıklar gelemiyor zaten, gel.
Hazır tazecikçe buradan pişiriyorlar. Yiyorsunuz.
Bak kayıyorsun. Evet, denize gidiyor.
Buranın üst katı da var. Üst katta da oturabiliyorsunuz. <laughs> Şu Yusuf, şundan içiliyor mu acaba? İçiliyor mu acaba? Öyle de bağlanmış olabilir.
Lokman'la ben içtim. Sen de iç, ölürsek beraber öleriz.
Ay Allah korusun anne. <laughs> Senin için içiyorum hemen. Buradan su akıyor arkadaşlar. Ben acaba içiliyor mu diye kaygılandım da içtik dediler. Ben de içtim. <laughs> Gamze anne ölürsek de beraber diye içelim dedi. İçtik biz de. Buralar hep tesis arkadaşlar. Alabalık tesisleri. Buraya girmiyoruz, yasak. Gitti bizimkiler önden. <laughs> Evet gitmişler, bayağı gitmişler.
Bu yürüdüğüm yerden geliyor bu ses arkadaşlar. Bura bayağı güvenli bir yer. Geçiş yapıyoruz karşıya. Evet, kanyon turumuzu tamamlıyoruz. Geçtiler arabaya bizimkiler de. Oradalar. Bura kanyona geliş yolu. Buradan geldik. Şimdi bu tarafa geri döneceğiz. Bizimkiler buradalar. Geçtiler arabaya dediğim gibi. Buradan ayrılıyoruz. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar izlerken. Olanlara şimdiden teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.